Evet.
Mutsuzluk neden ahlaksızlıktır?
Çünkü mutsuz insan borcunu ödeyemez. Biz insanlar dünyaya borçlu olarak doğarız. Yani sorumluluklarımız var. Bize can verilmişse o verilmiş olan canın karşılığını ödememiz lazım. Mutsuz insan borcunu ödeyemeyen, hep alacaklı olduğunu düşünen insandır. Ya işte kahpe felek bak bana yaptı. <laughs> Yani herkesi benim hakkımda şef muavini olacaktım, bak şef muavini yapmadılar. <laughs> Şunu yapmadılar, bunu yapmadılar. Bir dakika. Bu taleplerin var ama ne veriyorsun? Yani verdiğin nedir ki ne talep ediyorsun?
Veren evlat acısı vermişse, işte sıkıntılı bir eş vermişse, içine doğmuşsa, asgari ücretin bile altında geçinmek durumunda ne yapacak?
Güzel. Evet. Evet. Çalışıyorsa, evet.
Yani mutsuz olmasından ne yapsın? Bu ahlaksız değildir herhalde.
Evet. İşte o tabii o zaman bu mutluluk, mutsuzluk meselesini tanımlamak lazım. Çünkü buradaki mutluluk,
Ben önce şunu merak ediyorum. Siz niye mutsuzluğu ahlaksızlık olarak kabul ediyorsunuz? Yani borcunu ödemediği için mi? Temel teziniz bu mu?
çünkü mutsuzların bu dünyaya çok zarar verdiğini, insanlığa çok zarar verdiğini düşünüyorum. Mutsuzluk çok tehlikeli ve giderek entelektüel olmak mutsuz olmaktır gibi birbirinden ayrılamayan bir anlayış var. Yani ben akademik çevrede, gerçi onların arasına girmemeye çalışırım hep ama yemeğe bile gitmem yani.
O derece.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlarınız bozulmasın şimdi.
Genellikle pek. <laughs>
<laughs>
Yani çok sevdiğim arkadaşlarım var ama bir entelektüel tip var ki sürekli karamsardır. Ya hocam ya bak bir şey değil, Türkiye batmıyor dersin. Batıyor, batıyor. Şimdi batmıyordan sonra peki o zaman bir göktaşı yaklaşıyormuş dünyaya. Yani illa bir bela, bir sıkıntı bulacak.
Bela, bir musibet bir şeyle uğraşacak.
Bu sıkıntıyla sömürüyor karşındaki insanları. Aslında domuz gibi de mutludur ha. Yani <laughs> onun şeyi bir havada, entelektüel ya. Ulan salak devamlı gülüyorsun. Demek ki aptalsın. Gülen, gayet böyle sıcak ilişkiler kuran insan kafası çalışmadığı için. Kafan çalışsa Afrika'daki aç insanları görürsün, mazlum insanları görürsün, işten atılan işçileri görürsün, hastaları görürsün, şiddete uğrayan kadınları görürsün. İşte görüyorsak mutlu olmak lazım. Mutlu şu. Mutlu demek, mutluluk bakın bir duygusal hal değildir. Yani kuru fasulye yedim, mutluyum. Arkadaşlarımdan mesaj geldi, maaşımı arttılar. Yani bir duygusal hal değil. Mutluluk bir karakter.
Mutluluk bir karakterdir.
Olumluluk.
Yani bahtiyar ve mesut olmak, bu insan olmak için mecbur olduğumuz bir şeydir. Ne ayıp bir şeydir yani yüce yaratıcıya karşı, kainattaki varlıklara karşı. İşte ben mutsuzum bilmem ne. Mutsuzları dövmek lazım bence. Yani o anla. Şimdi böyle deyince tabii benim yüzüme de baktıkları zaman oh ense kulak gerildi. <laughs> Bunu rahat. <laughs> 3 arabası vardır, 5'li evi vardır. <laughs> Maşallah hastalığı da yok. Şimdi ben mutsuzluk ahlaksızlıktır ben de derim. Hiç alakası yok. Yani şunu demek istiyorum.
Şükürden farkınız ne sizin?
Sıkı, tetik durun arkadaşlar. Biz Anadolu Türkçesinde tetik durmak diye. Yani sıkı durun hayata karşı. Kendinizi bırakmayın. Çünkü mutlu insanın başına kötü şeyler gelir elbette. İşten de atılabilir, haksızlığa da uğrar. Ama mutlu insan direnir. Mutlu insan haksızlıkla mücadele eder. Mutlu insan örgütlenir. Mutlu insan bir dava insanıdır.
Şimdi daha iyi anladım.
Dolayısıyla mutsuzluk bize öğretiliyor. Yani mutsuzluk bir çaresizlik veya bir çeşit entelektüel mastürbasyon olarak. Ne yapalım ya işte bak Türkiye'nin halini görüyorsun. Ya bu ne kadar kolay bir laf yani. Bu böyle laflar etme arkadaş. Mücadele et. Mücadele et. Sıkıysa mutlu ol da göreyim bakayım. Mutsuz olmak kadar kolay bir şey yok ki. Mutsuz olacak canımı sıkan o kadar çok şey var ki. İnsansan mutlu ol bakayım hadi. Mutlu ol, insan olmak direnmek demek. Mutlu olmak sana verilen canın hakkını vermeye, bulamadığın sürece, çok ağır hasta olmadığın sürece bu canı taşımak ve verebileceğini vermek zorundasın.